Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Lee Sin aldım, Lee Sin oynayacağım. Trio girdik arkadaşlar. Bir önceki oyunda baktım adamlar birlikte rotasyon atıyor. Yani gittiğim yere geliyorlar desem yeridir. Dedim çekeyim bir el. Zaten beni tanıyorlarmış. Ben tanımıyorum kendilerini ama <laughs> bilmiyorum, tanıyorlar. Güzel pick attık falan filan. Zaten o da Challenger. Mid lane'den bahsediyorum. Support da tanıyor da o master kalmış. Herhalde başka bir hesabı falan da olabilir. Orasını bilmiyorum. Karşımızdakiler de trio. Dedim ki güzel bir maç geçer diye bir hemen bir video kaydını başlatayım. Lee Sin'i biliyorsunuz. Ee, severek oynuyorum. Hoşuma gittiği için oynuyorum. Ha, pek bir iddiam yok ama ilerleyen sezonlarda güzel bir iddiam olacak, haberiniz olsun. Bir bakarsınız global bir olarak beni görmüş olursunuz. Saat birazcık geç, o yüzden bağıra çağıra oyun oynayamayacağım. Bu yüzden kusura bakmayın. Ha, şöyle jungle'ımızı dönelim. Jax'ten bir tık korkuyorum Scuttle'da çünkü. Korkutucu arkadaşlar. Vallahi W W açınca sıkıntı yaşıyoruz. Mid agresif oynamıyor karşı mid. Çünkü agresif oynayacak bir şampiyon değil. Bizim çocuk hemen ilk kanı aldı. Ben bir full e, şey yapayım. Döneyim buraları. Daha sonrasında şey yapacağım. Alacağım da bu çocuk benim maviye falan mı gidecek? Bir de bir gank atacak. Görmüştür diye düşünüyorum. Ben orada yokum. Aslında kendini gösterdi. Scuttle'da da canını bayağı azalttı yani. Şöyle düşünün, adamın üstünde mavi falan da yok ya. E ne yapacak? Haliyle buraya az bir can ile katılacak da ilk önce ben buna bir gank atabilirim. Tamam, flash'ını aldık. Vakit kaybetmeden bunu alayım da bizim çocuk ölüyor gibi. Flash. E onu attım da öldü kanka bir tık. Tamam, sıkıntılı aslında önemli değil yani, yapacak bir şey yok. Girdiğim adam orada biraz sıkıntı yaşadığı için hemen oradaki Scuttle'a gitmek yerine gittim takım arkadaşımı kurtarmaya yönelik oynadım. Buradaki Scuttle'ı alıp can kazanacağım. Yukarı belki bir gank atabilirim. Bunun şeysi yok, manası yok da. Neyse. Mavim falan döneyim. Daha sonrasında mid lane'e bir gank atabiliriz. Ama bunu alıp bir şey yapacağım. Base atacağım. Hemen bir level beş olalım. Daha sonrasında oynayalım.
Şöyle hemen ittirelim. Karşıdaki adam iyi, en azından kill almadı. Rakibin pickleri de kötü değil de valla hayretler içerisindeyim. Böyle takımın güzel pick atması, böyle flame atmadan oynaması falan şaşırtıyor beni, hoşuma gidiyor. Bu arada bu e, itemi çıkacağım, item'i çıkacağım çünkü rakip picklere baktığımızda Seraphine olsun, hani Darius'un E'si bile birazcık sıkıntı. Hani Seraphine ulti atacak, işte Twisted Fate geçecek kart e, falan seçecek bana karşı derken beni gösterdi ya. Yukarı bakıyorum. Direkt Galio engage koyarsa C C'den çıkartmadan adamları kesebiliriz. Gelin. Birazcık bekledim. Kill'in şeyde kalması çok daha iyi oldu. Trist'te kalması çok daha iyi oldu. Hemen bir Twisted Fate'e bir bakalım diyeceğim. Nerede o çocuk? Onun bir ifadesini alma vakti gelmedi mi? Ejder'in falan da ne olduğunu gördük. Yani Ejder'i isteyebiliriz. Çünkü Jax'e Ocean salmak pek mantıklı değil bana sorarsanız. Tapımız da win aslında. Direkt ikisini de alabilir miyiz? Çocuk tapa doğru çıktı. Heh. Şimdi söyleyeceğim olay gerçekten çok önemli. Bizim çocuklar botta maalesef ki öldü. Bundan dolayı da Ejder'de maalesef oynayamayacağız. Zaten adamların kitle kontrolü de çok yüksek. Bu yüzden de Ejder'e gitmek birazcık sıkıntı olacak. Bundan dolayı da Ejder öncesi ölmemeye, jungle'ın e, gank atması çok olan bir şey yani. Adam ya alamete gelecek ya da işte ondan sonra buna ge- e, gelmek isteyecek. Ocean'a yani. Bundan dolayı dikkat ederseniz bu tarz şeylere çok sevinirim. Hemen bunu aldık. Adamlar da Ocean'ı aldı. Darius'la oynayacağım. Darius çünkü çok fazla öldü. Bundan dolayı bir daha kesebiliriz o çocuğu. Tamam. Hemen bu kuleyi... Ama adamlar şeyi aldı. Kuleyi aldı ya. Neyse biz de buradaki kuleyi düşürelim. <clears throat> Affedersiniz. Kuleyi düşürüp şey yapalım. Rotasyon atalım. Çocuk herhalde bu Lee Sin'i alır birader, ben bir base atayım falan dedi. Ama alameti burada kullanmak istemiyorum. Zaten kulenin canı bir hayli az. Ondan dolayı da kule şeysiz, alametsiz de alabileceğimizi düşünüyorum. Ben bu alametimi de kullanırım. Bizim çocuk da şeye gidiyor. Tapa doğru, tapa doğru demişim. Bir de doğru ulti attı. Ben base atacağım mecbur çünkü üstümde item var. Ve artık bu gücümü bir yerde kullanmam gerekiyor. Altı alamadık. Dediğim gibi alameti oraya kullanmaya bence pek bir gerek yok. Redimi alıp şey yapabilirim. Tekrardan oraya doğru bir bakabilirim. Bizim A D C'nin gold'u birazcık düşük gibi. Yüksek. Yükseğe gerek yok yani şöyle.
Kayle pat diye ulti attı. Ultiyle e, kesti çocuğu. Artık şu kuleyi alalım. Pantheon tek başına da alır gibime geliyor da. Şimdi belki kuleyi korumak için Jax gelir, başka biri falan gelir. O yüzden biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Karşı trio mesela bizim gibi baskın oynamıyor. Gördünüz demek istediğimi değil mi? Büyük ihtimal flash atacak. Şöyle sana bir tane Q. Ben gelmeyeyim ya. Ben gelirsem ölürüm kanka ya. Yani maalesef ki ben bu H P ile gelemeyeceğim. Karşı büyük ihtimalle bot bire girmiş. Şöyle hemen karabaltayı falan alalım. Yukarıdaki çocuklara bir gank atabilirim artık. Şu kuleyi bırakmak zorunda kalacağım. Buradan alameti de açarsam zaten tek atacak ama Orianna'yı bekleyeceğim. Çünkü tek başıma burada oynamaya çalışırsam sıkıntı yaşayacağız. Şöyle hemen biraz vuralım. Sarı kartı falan da bitti. Hemen mid push'u alalım. Biraz taktiksel oynamak gerekiyor trio'da. Darius'a bakalım. Ama onu kesecekler zaten. Bu sefer, bu sefer alamete gerçekten ihtiyaç yok. Burayı aldık. Bu alamet ile hızlı bir base atmış oluyoruz valla. elli defa base attım. Güzel oldu ya. Heyecanlı güzel bir maç geçiyor. Adamları kesmeye oynuyorum. Hani lane kazanan koridoru daha da öne geçirmeye çalışıyorum. Alta gittim. Kuleyi falan sattılar Ejder'de öldüklerinden dolayı. Hani bu birazcık takımla alakalı. Bizim yapabileceğimiz pek bir durum yok. Şu an base atıyorlar. Ben de jungle'ımı döneyim. Alamet de buraya doğru açıldı. Ejder de bulut ejderi. Bunun arkasına oynayabilir miyiz derken mid'in arkasına oynayabiliriz şu an. Mid'i bir satmadan şey yapalım. Korumaya çalışacağım. Okey. Ejder öncesi hemen bir base... Neyse bu... Ejder de gene eksiyiz farkındaysanız. Bundan dolayı da işte objektiflerde pek yer almak istemiyorum. Eksik bir şekilde takılmak istemiyorum. Alameti, alamet demişim, Scuttle'ı aldı. Buradan bunu kırdım. Başlayalım. Adamların hepsi yok burada ya. Hepsi altta. Bunu almaya çalışayım. Gelirse kicklemeye çalışacağım. Orianna da geliyor. Büyük ihtimal şurada. Ha. Alın bunu hemen.
Bu adam çok vuruyor arkadaşlar. Valla ben böyle bir şey görmedim. Şimdi rakipte Twisted Fate var farkındaysanız. Bundan dolayı da low H P ile map'te dolaşmaya hiç gerek yok. dokuza dokuz vallahi skor. Trio girince biraz daha hard geliyor maçlar. Şov yaparız diye ben bunu alıyorum ya. Hemen roket kemeriyle birini inseklerim diye düşünüyorum. Öyle zaten korkulacak türden bir pickleri yok, camel'ları yok işte. Ya da beni gerçekten kitle kontrolüne e, maruz bırakacak bir şampiyon yok diye düşünüyorum. <laughs> Umarım yanılmıyorumdur. Yanılıyorsak sıkıntı yaşayacağız. Bunu Orianna alabilir. Dilerse. Bir tur geri çıktım. Ölmem de kesebiliriz çocukları ya. Gelirse buraya T F onu keseriz bu arada. Kickledim çocuğu çünkü Orianna'ya hit atmasını istemedim. Bir de bir bakacağım ya. Hocam selamun aleyküm. Pis, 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 pis. Pantheon'cum. <laughs> Kot pantolon. Sakin ol. Buradan mavi alacağım da Orianna gelsin ya. Bunu alsın. Mid'de belki oynayabiliriz. Bakın Jax burada. Şşş. Tuhaf, tuhaf. Ben de kalacaktı o. Niye böyle yaptınız? Neyse sorun değil. Şu redimizi falan filan bir şeye dönelim. Çünkü biraz sıkıntı maç. Üstünü elimizde tutmamız gerekiyor. Orianna'nın farmına falan bakayım da. Yani sekiz K kötü değil. Karşı midden daha iyi durumda. Zaten ben olası bir durumda zaten Jax'i kickledikten sonra kalan çocukları da keseriz diye düşünüyorum. Hemen bir base atayım, itemleri alalım. Biraz da tanki bir şeye ihtiyaç duysaydım. Beni biliyorsunuz, çıktığım itemleri az buçuk. Onları çıkacaktım. Ölümün dansı alıp adamlarla birazcık dans edecektim. Çocuk orada falan zannettim de değilmiş. O oradaymış lan. Yanlış at-, yanlış attığım için öyle olmuş. Skill'i var diye korkuyorum. Bir mid'e dönelim ya. Mid'deki çocukların ifadesini alalım. Çünkü bizim çocuklar öldü. Oynarız aslında ya.
Hocam sen öldün gibi ya. Ne oldu lan? Neyse. <laughs> Adam vallahi havada öldü herhalde. Shima Hava Yolları selamun aleyküm diler. Hoşça kal. Şimdi ejderi de alalım. Güzel rotasyon falan attık ya, adamlar bayağı düştü oyunda. Alev ejderini de alacağım inşallah maşallah. Jax bir anda teleport atıyor. Kanka benden çalamazsın onu diyormuşum. Vallahi böyle şeyleri çok duyduk peşime. Oy. Ben adamı kicklemek için attım da. Dilerseniz bunu alalım. Alalım mı? Deriz gel kanka. Alalım. Hani buradan yararlanalım yani. O kadar adamların jungle'ını kesmişiz. Jax birazcık şey yaptı. Teleport atıp. Oğlum benim şeyim yok lan. Çarpım yok. Ben Barnum takımı niye buraya geçirdim? İstiyor musunuz? Oğlum bak vallahi yok. Korkuyorum ya bir tek. Baba ben size yok dedim, çıkalım dedim ama siz beni dinlemediniz. Yok dedim ya. Adamlara baron hediye ettik vallahi. Neyse. <laughs> Kafayı yiyorum. Çocuk ulti attı. Onu kesersiniz herhalde. Güzel ulti. Ben de geldim. Bir itemden tamamladım bir anda base'te zaten. Şimdi çok daha güçlüyüm. Bekleyin kankalar. Ben bir red'i alayım. Birazdan dans edeceğiz onlarla. Zaten ejderimiz falan var da. Bakıyorum bakıyorum. Çok güzel. Baron'dan yararlanamadılar. Verdiğimiz gibi geri aldık. Verdiğimiz gibi geri almasını da biliriz yani evelallah. Sıkıntı yok. Çalılara falan dikkat edin. Bir anda kafanıza Jax atlayabilir. Valla tabela gibi düşünebilirsiniz. O Tristana ne kadar tatlı lan. <laughs> Vallahi yemin ediyorum. Herkes keşke kötü oynadığında böyle bir şey yazsa. Hani adam ölünce şey yazıyor. Nerede lan jungle? Nerede lan şu? Nerede lan bu? Oğlum gerek yok yani. Vallahi kötü oynayan herkes böyle yazsa bu oyun daha iyi bir durumda olacak da. Aslına bakarsan sadece bu oyun değil, bütün oyunlar daha iyi durumda olacak ama dediğim gibi Darius'cum selamın aleyküm kanka. Oğlum bir dakika lan. Oo, Jax de çıktı. Selamımı almadı farkındaysanız. Birazcık sinirlendim. Bence bir tur geri çekilelim isterseniz. Kadim madim falan çıkacak böyle bir dakika sonra falan. Sıkıntı yaşayabiliriz. Pantheon'a bir anda çökebilirler. Alo. Hoca abi dikkat et. Bak bak bak. T F. Sen öldün bu arada. Tok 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 geliyorum oraya. Şaka şaka, sakin olun. Sadece ufak bir bait. Aha.
Bu bait değildi ama. Şimdi beni sinirlendirdi. Atlayabilirim. Keşke girseydim ben. Ben niye girmedim? Arkadaşlar ben Diyarbakır'ın bu kadar oluyor, yapacak bir şey yok. Onu da kesti. Adamları bir anda kapattık. Yani T F'i orada bir anda düşürmem, savaşı bir anda başlatmam, Galio'nun da oradaki engage'i güzel oldu. Hasarım mükemmeldi, muhteşemdi. Vallahi başka bir şey diyemiyorum. Sağ olun. Keşke Smite de kesebilseydim de neyse. Ben oynarken eğlendim. Umarım sizler de izlerken eğlenebilmişsinizdir. Vallahi eğlendiyseniz, beğendiyseniz ne mutlu bana. Videoyu beğendiyseniz bir like atarsanız, abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Şurada hemen hasarımızı falan da göstereyim. Bu hesabı kasmaya başladım. Birkaç gün içerisinde vaktim olursa bu hesabı da kasacağım, haberiniz olsun. Güzel bir hasar atmışım. Maksimum hasarı ben sağlamışım. Vallahi bir alkışlayacağım, saate bakacak olursanız birazdan dövecekler beni herhalde komşular. O yüzden videoyu kapatıyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.